Barış, Kültür Bakanı Korosu'nda bağlama sanatçısı bizim Urfa Koromuzda.
Barış. Maşallah. İşte babanız yetiştirmiş sizde.
Ee,
Toplumdaki belli değerlere hizmet eden, ilimizin Kültür Bakanlığı tarafından da tescillenen e, özelliği olan sanatçılarından birisiniz.
eyvallah. Evet. Eyvallah.
Bugün evinizde misafir ettiniz bizi.
Hoş sefa geldiniz.
Öncelikle ev sahipliğiniz için sıcak, samimi karşılamanız için teşekkür ediyoruz.
iki bin on altı üç Kasım günü, üç Kasım'da e, Yaşayan İnsan Hazinesi UNESCO tarafından Sayın e, Cumhurbaşkanımız, Sayın Başbakanımız ve Sayın Kültür Bakanımızın e, üçlü bir arada e, külliyede bana Yaşayan İnsan Hazinesi ödülünü e, UNESCO tarafından takdim ettiler.
Takdim ettiler. Ne güzel.
Yine mihman gördüm, gönlüm şad oldu, gönlüm şad oldu. Gitti yoldaşlarım, kaldı yalnız. Bak.
Evet, selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz efendim, hoş geldiniz.
Aleykümselam.
Hoş bulduk.
Sefa verdiniz.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhaba, merhaba. Siz de kızı mısınız?
Nasılsınız? Ben torunuyum.
Öyle mi?
Hoş geldiniz.
Çok memnun olduk.
Ben de çok memnun.
Bir üstadımız var. Halk ozanı biliyorsunuz. Mehmet Acet.
Aşık Sefai.
Evet, Aşık Sefai. Size de selamları var. Buraya geleceğimizi söyledik kendisine. Ee, ben sizlere e, yani Urfa adına teşekkür ediyorum her şeyden önce. Ses geliyor. Söyler misin?
Şarkıyı biliyor musun? Söyleyeyim mi?
Evet, evet.